Bakın. Şeklini görüyor musunuz? Yarım bir şapka gibi, asker şapkası gibi. Merhaba sevgili takipçilerim. Şu an tarih günlerden 13 olması lazım. Kasım'ın 13. Tekrar bakıyorum yanlış olmasın. Saat 6'yı 10 geçiyor. Sabaha doğru. Ben bir aydır dikkatle izlediğim ve her videomda farklı şekilleri olan cismi tekrar çekmek istedim. İlk başta gelin kamerayı sabitleyelim. Şu an kamera sabit. 0x zoom'umuz var. Gittikçe yaklaştırıyorum. Biraz sonra izlediğiniz görüntüleri telefon kamerası ile de izleyeceksiniz. Şu an bakın, netleştirmesine rağmen parlayıp parlayıp sönüyor. Bir hafif kabarma oluyor bakın, bir iniyor bir kalkıyor, şişkinlik gibi aynı. Tekrar zoom'u kısaltıyorum. Şöyle. Bakın, gördüğünüz gibi anormal şekillere sahip oluyor ve gözden çabuk kayboluyor. Netleşti şu an. Şu an cismi tam olarak odaklamaya çalıştım. İlk baktığımız zaman bir yıldız ya da gezegen ya da uydu görünümü veriyor. Ama şimdi telefon kamerasıyla görecekleriniz sizi şok edecek. Ve şöyle anlatayım size. Uygulama olarak yıldızların ya da gezegenlerin nerede olduğunu gösteren uygulamaya baktığım zaman bu gördüğümüz şey uygulamada gözükmüyor. Satürn bile arkada gözüküyor. Soranlar için söylüyorum. Bu Satürn mü ya da bu Mars, Venüs diyenler oluyor. Şimdi şöyle bir tık daha yaklaştıralım. Kraterlerini görüyoruz. Pürüzlü bir yapıya sahip. Görüyorsunuz. Şu an normal kızılötesiyle çekeceğim. Biraz sonra da süper kızılötesiyle çekeceğim. Bakın içinden sanki bir şey geçti gibi. Yaklaştırdıkça yerinde durmuyor gibi. Ortasında bir şey var gibi sanki. Pütürlü bir yapıya sahip.
Şimdi ise süper kızılötesini ile çekimimizi yapalım. Bir dakika bekleyiniz. Cisim tam bir daire değil, fark ettiyseniz. Eksik gibi bakın. Baş kısmı eksik gibi. Şu an havada bulut yok. Yani cisim UFO ya da yıldız, gezegen her neyse, ben UFO diyorum ama size göre her neyse tam bir yarım değil. Az daha odaklamak istiyorum. Şu an yuvarlak oldu bakın. Biraz önceki gibi değil. Biraz daha yaklaştıralım. Bakın gördüğünüz gibi pürüzlü bir yapıya sahip. Etrafında yeşil, kırmızı tarzı bir şey var. İyice beyazladım. Şu an tamamen bembeyaz bir görüntü var büyük ihtimalle. Tekrardan telefon kamerasıyla göreceksiniz. Telefon kamerasını takmış olduğum dijital lens ile size bu durumu açıklayacağım. Şimdi biraz önce yıldızın tam olarak nerede olduğunu kestirelim önce bir. Şu evlerin üstündeydi. Biraz yukarı çıkartıyorum ve bakın şu an yakaladım. Zoom'u arttırıyorum. Bakın. Şeklini görüyor musunuz? Yarım bir şapka gibi, asker şapkası gibi. Çalalım. Asker şapkasını andıran bir görüntüsü var. Kamerayla baktığımız zaman. Ve görüyorsunuz. Ortası yarımdan daha fazla bir şekilde kesilmiş. Bakın. Tam bir zoom aldığımda da aynı bu şekilde gözüküyor. Tek gözden kaçırmayalım. Zaten şekilsel olarak bir UFO'yu andıran bir şekli var. Bakın. Şeklini de görüyorsunuz. Bir fotoğrafını da alalım. Şöyle görüyorsunuz. Kamerayla gördüğünüz ayrıydı. Şu an telefon ile çekiyorum aynı şeyi. Şöyle kısalım yavaştan.
Bak. Zoom'u kıstığım zaman ilk başta baktığınız zaman aynı bir yıldız. Açtığım zaman ise bir şapkayı andıran görünümüyle orta sayı bölük ama tam bir bölünme yok. Satürn olması imkansız çünkü Satürn bir yuvarlak şekile sahip. Ya da başka bir gezegene ait olması da imkansız. Ortasındaki kesikliği görüyorsunuz. Aşağı doğru bir yamukluk var. Ve üst kısmı yeşil tırnak bir renge sahip. Şöyle biraz daha netleyelim. Bakın hafiften aşağı doğru bir eğime sahip oldu. Biraz önceki şekilden tamamen kayboldu. Bakın görüyorsunuz küçülmeler yaşanıyor şu anda. İyice küçülme yaşandı ve kayboldu, görüyorsunuz.